Kolay gelsin Sayın Savcım. İş resmiyete dönüşüyor galiba.
Evet, ifadesini alacağım.
Müsaadenizle müvekkilim eşlik edeceğim.
Vay be, bu ne hız? Gerek var mıydı avukata Çınar?
Avukat hanım vekilimdir.
Peki, başlayalım o zaman.
Nereden buldun bu avukatı? Kadın başına neyi becerecek?
Ne alakası var baba?
Ya belli ki yeni yetme. Bir şey beceremez. Sen başka avukat bul.
Kadın erkeğim var baba bu işin. Ne canavar gibi işini yapan hakim, avukat, savcı kadınlar var. Hem Ceylin iyi. Son 3 ayda müebbet alır denilen 2 kişiyi beraat ettirdi. İpten adam aldı. Hepimiz böyle ağzımız açık izledik. Bu iş uzar baba. Düştüğün zaman da kimse bir saniye önce en iyisi olmana bakmaz. Herkes yüzün döner. Var zaten kinli bana Neva'dan dolayı. Bırak bu kız becerikli, gözü kara, duru durağı yok. Yani tam da aradığımız kişi.
Belli, dün gece dışarı çıkmışsın. Zorlama söyle nereye gittin? Avukat hanım gelmeden önce ne güzel konuşuyorduk Çınar. Oğlum susmak seni daha da şüpheli hale getiriyor.
Sayın savcım, müvekkilim daha çok genç, biraz da şaşkın. Üstüne geliyorsunuz ama yeterli delil yok. Bir müsaade edin. Yarın sabah gelip yeniden ifade verelim.
Yalan söyledi. Babası açığa çıkardı hem de. Evdeyim dedi. Ne saklıyor söylesin yollayayım ben de. Gir.
Buyurun Sayın Savcım. Maktulün üzerindeki kıyafetler.
Tamam çık. Ne ilginç değil mi? Erkek kıyafeti bunlar.
Kimin bu? Bilmiyorum. Bunlar ölen şahsın üstündeymiş. Pantolon kıza göre büyük, ayakkabılar da. Ayak numaran kaç?
42.
Duymadım.
42.
Bak sen. Pantolon da tam sana göre. Bunlar nasıl tesadüfler Çınar?
Merhaba, siz babasısınız sanırım.
Komiser Eren.
Bir yalnız kalabilir miyiz? Çınar'ın evde olmadığını söylemiştiniz.
Ceylin, sadece savun, yalan yok.
Tam da onu yapıyorum. İzin verirseniz. Neyse. Şimdi kızın üstündeki kıyafetlerin fotoğrafları geldi. Belli ki Çınar'la uyuyor. Savcı Pars şimdi size de soracak. Kıyafetler böyle herkese bulunan cinsten. Tespit edilmesi zor. Yani bilmiyorum demek yalan sayılmaz. Kıyafetler için bilmiyorum diyeceksiniz o kadar. Lütfen bari bunu yapın.
Sayın savcım sizi bekliyor.
Metin amirim kıyafetler.
Biliyorum. Sabah olay yerinde ben de vardım.
Bugün her şey fazla tesadüfi ya.
Anlamadım Pars, bir şey mi demek istedin?
Kıyafetlere bakın lütfen, tanıdık geliyor mu? Bunlar acaba, acaba diyorum. Çınar'ın olabilir mi?
Her gencin dolabından çıkabilir bunlar.
Yönlendiriyor musunuz avukat?
Pardon, ben fikrimi söyledim sadece. Ya çok genel geçer bir kombin de o yüzden.
Metin amirim.
Olabilir.
Buna evet demek de hayır demek de zor. Dersen ki Çınar'ın benzer kıyafetleri var mı? Var. Ama bunlar onlar mı? Bilinmez.
Peki, siz çıkabilirsiniz. Ama Çınar bu gece bizimle kalacak.
Yapmayın sayın savcım. Niye gözaltına alıyorsunuz şimdi?
Bir sürü nedenim var.
Aile çıksın bir konuşalım mı?
Avukat hanım tamam.
Anlamadım.
Tamam dedim.
Ben eve geçiyorum Ilgaz.
Eren.
Niye karışıyorsun işime?
Ben olsam ben de aynısını yapardım. Ortada çok cevapsız soru var.
Bana bak savcı. Beni tuttuğuna göre bırak işimi yapayım. Böyle her şeye karışacaksan bu gemi yürümez, haberin olsun.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı Çınar?
Abi, ben kimseyi öldürmedim.
Her şey yoluna girecek, merak etme.
Tabii baba oğul izin verirseniz.
Saçma sapan konuşma.
Yalan mı? El ele verdiniz, siz sebep oldunuz. Siz olmasaydınız ben buradan Çınar'la çıkardım.
Araban var mı?
Tamirde.
Nerede oturuyorsun, bırakayım seni.
Sen nerede oturuyorsun?
Sarıyer niye?
Bu pars belli. Gıcık oluyor sana. Artık ne yaptıysan. Eline de fırsat geçti. Yakındır. Arama emri çıkar. Pardon sayın savcım. O zaman size gidelim. Bizi al aşağı edecek ne varsa önden bulmamız gerek.
Ha böyle yürüyor yani işler.
Ne sandın?
Desem ki 3 alt sokakta oturuyorum.
Nasıl ya, hiç görmedim seni.
Siz üst yolların insanısınız sayın savcım. Biz alt yoldan.
Ilgaz?
Biz geldik baba.
Hayırdır?
Avukat hanım bir bakacak.
Sebep?
Gelip bakmak istedi. Ayrıca işini yapıyor baba. Normal.
Sen gelsene bir. Niye getiriyorsun evimize oğlum?
Baba avukatsız olmaz. Bırakalım işini yapsın.
Yapamıyor işte. Belli ki beceriksiz. Olsa gözaltını ortadan kaldırırdı.
Bir dakika, bir dakika. Kabul edemem bu suçlamayı. Ben değil, sizin ifadeniz gözaltına aldırdı. Kıyafetler için bilmiyorum diyecektiniz o kadar.
Sen benim kaç yıllık polis olduğumu biliyor musun? Namusum, şerefim her şeyden önce gelir.
İyi, oğlum diye namusa şerefe sarılırsınız o zaman.
Bir dakika. Önce şunu bir netleyelim. Gün sonu Çınar'ın bu işte bir parmağı olduğu ortaya çıksa bile bizden istediğin yalancı baba oğul çıkmaz.
Bakın, asıl sizin anlamadığınız şey şu. Siz şu anda baba ve abisiniz. Polis ya da savcı değil. Yoksa bu iş yürümez. Tamam, yalan söylemeyin. Susun sadece. Bu delil olan kıyafetlere benzer kıyafetler çıktı mı amirim?
Maalesef. Kıyafetler de yok, ayakkabı da.
Bu hiç iyi olmadı işte.
Sözler, yeminler, hepsi yalan. Hani bırakmıştı? Ha? Hani bir daha elini sürmeyecekti? Ölmüş annenin üzerine yemin etti be. Başımızı öne eğmekten başka yaptığı bir şey yok.
Herkesin sırrı vardır. Boş ver, takılma. Bakayım bir.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Müsaadenle sıkıştım. Ayağını çeker misin?
Hayır.
Aa, delirdi herhalde.
Ver şunları. Sen gerçekten delisin.
Şu an konumuz cinayet. Bir de uyuşturucu çıkarma başımıza. Ayrıca kullanıcı miktarı içerisinde ticarete girmez.
Bir daha böyle bir şey yaparsan anlaşmamız bozulur. Hiç acımam.
Tamam, peki.
Nasıl birisin sen? Bir torba laf etmeni beklerdim.
Bilmem. Nasıl biri gibi görünüyorum?
Tekinsiz.
Oo, hoşuma gitti.
Bozuk o.
Kardeşin için fazla kalın.
Kesinlikle.
Zaten ipuçları hep gözümüzün önündedir. Biz görmeyiz.
Biriktirmiş olabilir mi?
Bunlar birikim değil.
Mavi kurdele.
Mavi kurdele, aynen. Bir doğumda falan gelmiş olabilir.
Benim bunu çözmem normal. Ama sen bir avukat olarak hem de genç.
Katil kim oynayarak büyüdüm ben. Şaka. <laughs> Okul zamanı polis bir sevgilim vardı. Öyle işte onun dosyalarına bakarken kaptık bir şeyler. Senin odan nerede?
Üst katta yaşıyorum ben.
Tamam. Başka bir şey kalmadı artık. Artık beni bırakırsın herhalde. Ha? Babanın arabası var mı?
Şu işte. Anahtarı sadece babamda. Takıştıkları için vermez, Çınar da asla alamaz.
Niye? Yastık altında mı saklıyor?
Onun gibi bir şey.
Aa, sola dönecektin. Niye böyle gidiyorsun?
Bilerek bir konuşup üstünden geçelim nasıl ilerleyeceğiz.
İyi peki.
Abi 2 dakika tezgahı sana bıraksam olur mu? Şu siparişi getireyim.
Olur.
Afiyet olsun.
Sence dün gece neredeydi kardeşin?
İnan hiçbir fikrim yok.
Biraz Çınar'dan bahsetsene. Nasıl bir çocuk? Yani okuyor mu? Nelerden hoşlanır? Bir de sanırım geçmişten bir şeyler var. Yani ben öyle anladım babandan.
Anlatmasam da öğreneceksin belli ki.
Ne öğrenirsem öğreneyim sınırlı kalacak. En yakınındakini, aynada baktığını bile tanıyamazsın. Kimin içinde ne var, ne oluyor bilemezsin.
Okumadı. Annemi kaybettikten sonra iyice dağıldı. Gerçi hep bir olaylıydı. Sınırları zorlar. Ama iyi biridir. Merhametlidir.
Sence o yapmadı yani.
Birinin ölümüne sebep olmak başka bir şey.
Onu sormuyorum canım. Şimdi biz avukatlar siz savcılardan farklı bakarız olaya. Öyle yani suçlu olup olmadığına odaklanmayız. Yani nasıl savunabiliriz? Derdimiz bu.
Katil olduğunu bilsem de birini savunurum diyorsun yani.
Evet. Herkesin savunulma hakkı vardır. Okulda ilk bunu öğretmiyorlar mı sayın savcım?
Peki suçlu olduğunu bildiğim biri sayende yırttı. Elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Ne hissediyorsun? Mutluluk mu, huzur mu, başarı mı?
Dur yahu dur, hemen yükselme. Ayrıca konumuz senin kardeşin. Tamam. Diyelim suçlu. Ne yapacaksın? Ellerine teslim edecek misin? En üst sınırdan mı ceza almasını isteyeceksin? En alt sınırdan mı?
Eyvallah abi, teşekkür ederim.
Ne tuttu bizim?
50 TL versen yeterli abi. Açayım mı abla?
Yok sağ ol. Daha doymamıştım ben ya.
Al bakalım aslanım.
Aç değilim ya.
Ye oğlum ye. Acıkırsın, gece uzun. Hadi.
Eren abi.
Hı.
Ölen kızın kimliği belli oldu.
Yok. Ama bulacağız. Bizden kaçmaz, merak etme.
Burada mı bekleyeceğim?
E ne yapacaktık oğlum? Metin babanın oğlunu aşağı mı indirecektik? Hem burada rahat edersin, kimse de karışmaz sana, tamam mı? Hadi yemeğini de ye, soğutma. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Burada durabilirsin, tamam. Tamam. İyi geceler o zaman. Yarın adliyeye gelirim ben.